Kütahya Sofça'dan herkese merhabalar. Yeni Renault Kangoo Multix test videosuyla karşınızdayım. Hadi gelin aracı enine boyuna inceleyelim. Daha sonra test sürüşüne de çıkalım. Ve videonun sonunda bu araçta uzun kilometreler yaptım. Test yakıt tüketimi verimi de sizlere açıklayacağım. Bildiğiniz gibi Renault Kangoo hafif ticari araç sınıfında yer alıyor ve kamyonet ruhsatına sahip. Aracın boyutlarını videonun üstüne yazıyorum ancak 4486 mm uzunluğa sahip olduğunu burada belirtmek istiyorum. Dönüş çapı 11.3 metre, yani şehir içinde de pratik bir kullanım sunuyor ve yerden yüksekliği 164 mm, yani yaklaşık 16,5 santimetre. Bu da hem yük taşırken hem de örneğin hafta sonu ailenizle pikniğe gittiğinizde işinize yarayacak bir ölçü. Araçta 16 inçlik jantlar var. Jantlar Flex Wheel adıyla geçiyor. Kapağın adı ise liman olarak adlandırılmış. Lastik boyutları 205 60 R16. Bu arada aracımın rengi terakota kahverengi olarak geçiyor ve bence gayet yakışmış. Bu tür bir aracı farklı kılıyor. Sonuçta sanki bir binek otomobil hissi veriyor bu renkle beraber. Aracın tasarımı tabii ki yeni jenerasyonla beraber yenilendi. C şekilli LED ışık imzası diğer Renault'larda da olduğu gibi bu araçta da söz konusu. Sis farları da var. Ben şu an gündüz araç nasıl gözüküyor onu gösterdim sizlere. Bir de isterseniz farları açayım her zamanki gibi. Sis farları da dahil olmak üzere ve sinyal de vereyim. O şekilde görelim aracı. Farlar, sis farları ve sinyaller yanıkken bu şekilde gözüküyor. Sinyaller şurada, sis farları şu şekilde. Bu arada şöyle 3 çizgi şeklinde ön ızgara ve büyük Renault amblemi de ön tasarımın dikkat çeken öğeleri arasında. Sinyallere siyah kapaklı dış dikiz aynalarında da yer verilmiş durumda. Hem sağda hem solda sürgülü kapılarımız var. Onları birazdan göstereceğim zaten iç mekan incelemesi sırasında. Tavan barlarımız modüler. İsterseniz buraya port bagaj ya da bir sörf tahtası takabilirsiniz. Hatta kampa gittiğinizde oraya bir çadır koyup üstünde yatabilirsiniz bile. Bu tür araçlarda kullanılan aksesuarlar arasında yer alıyor modüler tavan barları. Arka camlar çok koyu değil ama karartılmış vaziyette, bakın ön camdan daha farklı. Arka tarafa gelecek olursak arka camda büyük bir sileceğe yer verilmiş durumda. Yine Renault'un yeni amblemi bize göz kırpıyor. Arkada öndekinden biraz daha küçük konumlandırılmış durumda. Şu tarafa bakacak olursak hemen arka sis farlarını, Sinyali ve arka stop grubunu görüyoruz. Tabii ki köşeli tasarım olması gerekiyor maksimum yükleme kapasitesine sahip olmak için. Bagaj hacmine hemen bir bakalım. Tabii ki çok geniş açılan bir bagaj kapağı var. Elektrikli değil. 775 litre şu pandizota kadar. Full yüklerseniz tavana kadar 1200 litreye çıkıyor ve arka koltuk sırasını öne katladıktan sonra 2800 litreye varan devasa bir hacim elde edebiliyorsunuz. Bagaj içini bir inceleyelim. Tabii ki şurada kafes var. Öyle bir yükleme alanı elde etmek için o kafesi kaldırmak gerekir. Şurada bir pandizot var. Bakın bu bu şekilde şöyle kalkabiliyor. Bagaj içinde aydınlatma var. 12 voltluk giriş var. Ayrıca opsiyonel olarak 220 voltluk girişte satın alabiliyorsunuz. Köşelerde de sabitleme kancaları yer alıyor. Ayrıca burada ve burada askılara da yer verilmiş durumda. Burada bir cam kırma aparatı var. Acil durumlarda kullanmak için. Tekrar şu pandizotu şöyle kapatayım. Bagaj kapağı nereden kapanıyor? Şuradan tutuyorsunuz. Biraz aşağı çekiyorsunuz. Tabii ağır bir bagaj kapağı. Şu şekilde kapatabiliyorsunuz. Arka camda bağımsız açılma fonksiyonu yok. Bu sınıfta bazı araçlarda bildiğiniz gibi var. Olsaydı daha güzel olurdu tabii ki. Kokpit incelemesine isterseniz arka koltuk sırasından başlayalım. Az önce belirttiğim gibi iki tane sürgülü kapı var. Bayağı geniş açılıyor. Yani iniş biniş son derece gördüğünüz gibi rahat. Şaft tüneli yükseltisi yok. Arka sırada zemin gördüğünüz gibi dümdüz. 3 adet kafalık var. Yani 3 kişilik arka sıra. Ancak test aracım 4 kişilik. Çünkü bu ortada oturan kişi için kemer bağlantısı yok ve buraya da bir böyle hayatı kolaylaştıran hem eşya gözü hem de bardaklık olarak kullanılan aparat yerleştirilmiş durumda. Ama tabii ki 3 kişilik olarak da o aparat kaldırılıp emniyet kemeri takıldıktan sonra kullanılabilir diye düşünüyorum. Ön koltuk benim ayarıma sahip. Böyle bir 4 parmak kadar diz mesafesi var. Burada bir cebe, burada da bir cebe yer verilmiş durumda. Tavanda gördüğünüz gibi aydınlatma var. Tutamağa yer verilmemiş. Arka tarafta da kafes olduğunu zaten bagajı gösterirken görmüştük. Bir de baş mesafesine bakayım isterseniz. Burada da tutamak olmadığını gösterdikten sonra baş mesafesi tabii ki bu tür araçlarda inanılmaz. Sınırsız diyebilirim. Çok iyi bir baş mesafesi söz konusu. Kafalığı da nizami hale getirdim. Bakın koltuk bayağı dik.
Şu şekilde göstereyim. Hani bu tür araçlarda ve pick-up'larda arka koltukta oturanların en fazla şikayet ettiği konu budur. Koltuk sırtının çok dik olması. Maalesef o konuda bu araçta diğer rakipleri gibi. Kapı nasıl kapanıyor? Bakın şöyle kolaylıkla kapanıyor. Rakiplerden bahsedelim isterseniz. Bildiğiniz gibi Stellantis grubunda 4+1 model var. Yani Peugeot Rifter, Opel Combo, Citroen Berlingo ve Fiat Doblo. Bunlar 4 Stellantis grubu üyesi. Bir de üretim bazlı anlaşma sonucunda üretilen Toyota Proace City var. Bunlar 5 tane kuzen diyebiliriz. Direkt olarak Renault Kangoo'nun rakipleri. Ayrıca Volkswagen'le Ford'un bir üretim işbirliği sonucunda üretilen bu tür iki tane araç var. Bunlardan biri Volkswagen Caddy, o halen satılıyor. Diğeri ise Türkiye'ye hiç getirilmedi. Yeni Ford Tourneo Connect. O Türkiye'de satılmıyor çünkü bir alt versiyonu Courier bayağı büyük ve onun işlevini gördüğünü ifade ediyor Ford Otosan yetkilileri. O yüzden Ford Tourneo Courier satılıyor burada. Bir alt segmente yer alan Connect, yani bu aracın direkt rakibi Türkiye'de yok. Dediğim gibi 5 tane Stellantis grubu tarafından üretilen araç. Onların dışında bir tane de Volkswagen Caddy var. Ana rakipleri olarak Renault Kangoo'nun. Şimdi gelin önce bir motora bakalım, daha sonra kokpitin ön tarafını inceleyelim. Ardından da tabii ki sürüşe çıkacağım. Ama tabii önce burayı göstermeden olmaz. Bakın burada bir eşya gözü, bir tane 12 voltluk giriş, iki tane A tipi USB girişi ve burada da havalandırma kanalı yer alıyor. Araçta beklentiyi aşan bir durum var. Motor kaputu amortisörlü. Bu tür araçlardan beklenen bir özellik değil. Motorun sesini bir dinleyelim. Test aracımda 1333 cc silindir hacminde bir turbo benzinli motor var. Özelliklerini sürüş sırasında aktaracağım. Keşke şurada yalıtım malzemesi de olsaydı. Yolcunun oturma bölümünden başlayayım. Kapı içini diğer tarafta inceleyeceğim. Ön yolcu koltuğunda da yükseklik ayarı olması güzel bir özellik. Tüm ayarlar manuel olarak gerçekleştiriliyor. Bakın burada ne var? Adeta bir çekmece. Çok da güzel açılıyor yavaş bir şekilde. 7 litre hacme sahip. Bakın bir peçete kutusu, aracın ruhsatı, kılavuzu, gözlük kılıfım sığmış durumda oraya. Hem de aydınlatmalı. Son derece başarılı bir çekmece var burada yükleme alanı olarak. Bir diğer yükleme alanı da şurada. Zaten toplam saklama alanı 49 litre olarak veriliyor. Bakın şu arka taraftan göstereyim. Şurada da tavanda. Rakiplerde de olan devasa bir raf var.
Cam tavan bulunmuyor otomobilde. Keşke olsaydı, güzel olurdu. Şu açıdan gösterdikten sonra artık diğer tarafa geçebilirim. Kapı içi şu şekilde. Burası sert plastik, burası kumaş, burası ise suni deri. Burası tabii ki tekrar sert plastik. Son derece büyük bir eşya gözü var. Bakın örnek olsun diye 1,5 litrelik su şişesi koydum. Tüm kontroller elektrikli olarak yapılıyor. Arka camlarında elektrikli olduğundan bahsetmek gerek. Güzel bir özellik. Ve bakın şuraya kadar açılıyor. Sadece açılmayan iki parmak yer kalıyor. O da önemli bir avantaj. Elektrikli arka camlar mevcut otomobilde. Burada tabii ki dış dikiz aynasının kumanda birimleri var. Ayrıca ayna şu şekilde katlanma fonksiyonuna da sahip. Kilide de bağlı. Aracı kilitlediğinizde ayna kapanıyor. Bu da arka kilit. Aracın döşemelerine gelecek olursak Çiku olarak adlandırılan bir döşeme var. Benim test aracımda. Gayet keyifli koltuklar, kumaş, terleme yapmıyor. Yan yükseltileri de bu sınıf için yeterli sayılır. Şu tarafa gelecek olursak bakın burada bazı kumanda birimleri var. Bu düğmeye iki kere bastığınızda araç sürüş sırasındayken bazı sürüş asistanlarını kapatmanıza ya da kişiselleştirmenize yarıyor. Burada Reosta düğmesi, yani buradaki gösterge biriminin parlaklık ayarı, far yükseklik ayarı ve ESP açma kapama düğmesi var. Bakın burada bir eşya gözü var. Ben oraya anahtarı koyuyorum. Anahtar dediğim şu şekilde. Renault kart. Araçta anahtarsız giriş yok. Şu düğmeye basarak kilitleri açmanız gerekiyor. Ancak motorda anahtarsız çalıştırma var. Birazdan onun düğmesini göstereceğim. Burada etrafında bakın bazı krom detaylar var aracın çeşitli yerlerinde. Burada da var. Havalandırma kanalı mevcut. Araca bir bineyim. Şuradaki eşya gözünü şu açıdan gösterdikten sonra bakın bu eşya gözünün içinde iki tane A tipi USB girişi ve bir tane de 12 voltluk giriş var. Burada telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Ayrıca şurayı güzel yapmışlar. Buradan kabloyu şöyle çıkardığınızda kabloyu kesmiyor. Şu şekilde kablo rahat oynayabiliyor. O da güzel bir detay açıkçası. Önümde bir tane dijital ekran var. Bu ekran donanıma göre 7 ya da 10 inçlik olabiliyor. Şuradaki düğmelerle görünüm seçeneklerini ve yol bilgisayarı içinde gezintiyi sağlayabiliyorsunuz. Bakın isterseniz bu şekilde, bu şekilde ya da bu şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Ayrıca şu yukarı aşağı düğmelerle de şuradaki birimlerin içinde gezinti yapabiliyorsunuz.
Renault'un binek otomobillerinde de kullandığı direksiyon simidi bu araçta da yer alıyor. Burada hız limitleyici ve hız sabitleyici yer alıyor. Onu birazdan aktaracağım. Adaptif hız sabitleyici opsiyonel donanımda tıpkı kör nokta uyarı sisteminde olduğu gibi. Benim test aracımda kör nokta uyarı sistemi yok ancak hem solda hem de sağda çift açılı aynaya yer verilmiş durumda. Buradan Bluetooth telefon ve diğer ayarlara kumanda ediyorsunuz. Burada ses açma kapama düğmeleri yer alıyor. Ses açma kapama aynı zamanda ekranda da var. Ekran 8 inçlik, navigasyonu yok ancak Apple CarPlay ve Android Auto'ya kablosuz olarak bağlanabiliyor. Geri görüş kamerası da mevcut. Onu da hemen göstereyim. Ekrana böylece giriş yapmış olalım. Renkli geri görüş kamerası, bakın kılavuz çizgileri de dönüyor. Ayrıca önde ve arkada park sensörleri var. Trafikte bunlar çalıştığında isterseniz kapatabiliyorsunuz. Tekrar P'yi aldım. Şanzımanı. Bakın şu an burada ses açma kapama düğmesi yok. Sürücü buradan yapıyor. Ancak ön yolcu şu düğmeye bastıktan sonra bakın ses ayarını yapabiliyor. O birazdan gidiyor. Evet, kayboldu. Burada ana ekran var. Şu şekilde kaydırabiliyorsunuz. Bakın şu anki puanım 88, 100 üzerinden. Burada sürüş sistemlerini hepsini açık ya da kendinize göre bazısı açık bazısı kapalı kullanabiliyorsunuz. Widget ekleyebiliyorsunuz. Bu şekilde bir sistem var araçta. Ayarlara bakalım. Ayarlar şu şekilde: sürüş yardımı, park etme yardımı ve araç konfigürasyonu var. Araç bölümünde, sistem bölümünde ekran, ses, lisan, klavye, tarih ve saat, cihaz yöneticisi, başlangıç ekranını düzenle ve kullanıcı profili gibi parametreler yer alıyor. Şuna bastığınızda yine bu tür kumanda birimlerini görüyorsunuz. Grafikleri olsun, renkleri olsun basit bir ekran. Ancak yine de tabii ki bu tür bir araçta fazlasıyla iş görüyor. Uzun yolda gece bu ekranı kullanmak istemiyorum derseniz de şu şekilde ekranı bekleme moduna alabiliyorsunuz. Sadece orada saat, dış sıcaklık ve tarih görüntüleniyor. Ekranın sağında solunda krom çerçeveye sahip havalandırma kanalları var. Hemen alt tarafta ise Auto Start Stop, açma kapama düğmesi, Drive Mode düğmesi. Bakın şuradan isterseniz Drive Mode'u gösterebilirim size. Sol üst köşede Eco Perfo yazıyor. Bir kere daha bastığınızda boşa geçiyor. O standart, yani konfor demek. Ben genelde onda kullanıyorum. Yani şu performans yazarken sporda, Eko yazarken ekonomide anlamına geliyor. Hiçbir şey yazmazken standartta kullanıyorsunuz. Dörtlü flaşör düğmesi biraz küçük ama ortada olması iyi. Bu da merkezi kilit düğmesi. Alt tarafa gelecek olursak anahtarı göstermiştim. Motor buradan açılıp kapatılabiliyor. Gelelim klima ayarlarına. Klima ayarlarının ekrandan bağımsız yapılabilmesi ve fiziksel düğmelere sahip olması benim çok hoşuma giden pratik bir özellik. Kullanımı son derece kolay. Basmalı ve çevirmeli düğmeler bunlar. Bakın nereye üflemesi gerektiğini seçtim. Ayrıca şu şekilde fan hızını kolaylıkla ayarladım. Burada da bu arada iki bölgeli otomatik klima. Mesela sağ tarafa ayrı, sol tarafa ayrı birim de ayarlayabiliyorsunuz. Yalnız şuna bastığınızda senkronizasyona geçiyor. İkisini eşitliyor. Gayet pratik. Burada bir saklama gözü var. Ben oraya telefonumu koydum. Opsiyonel olarak kablosuz şarj birimi de satın alınabiliyor. Gelelim şanzımana. 7 ileri EDC adlı çift kavramalı otomatik şanzıman yer alıyor otomobilde. Bakın özlemişiz bu tür vites topuzlarını. Yorumlara bekliyorum sizi. Ben o düğmelerden açıkçası çok hoşlanmıyorum. Böyle ele gelen vitesi kendiniz değiştirebildiğiniz eski vites topuzlarını hala arıyorum. Bakın şöyle R'ye, N'ye, daha sonra D'ye geçiyor. D'deyken şöyle yaptığınızda M'ye geçiyor. Eksi, artı şeklinde kendiniz de viteslere kumanda edebiliyorsunuz. Gayet güzel değil mi? Burada elektronik park freni var. Bakın P'yi aldığımda hemen aktif oldu. Alt tarafa gelecek olursak bir tane daha 12 voltluk giriş var. Bakın 4 oldu. Bir tane bagajda vardı. Bir tane arka koltuk sırasında vardı. Bir tane burada var. Bir tane de burada vardı. 4 tane 12 voltluk giriş var araçta. Ayrıca bir eşya gözü daha var burada. İstediğinizi koyabilirsiniz. Şu an benim cüzdanım duruyor. Şu tarafa gelecek olursak gözlüğüm duruyor. Onu buraya alabilirim. 2 adet bardaklık var. Bir tane üstü suni deri kaplı kol dayama var. İleri geri kaymıyor ancak içi şu şekilde eşya gözü olarak değerlendirilmiş durumda. Ön emniyet kemerlerinde yükseklik ayarı olması güzel. Bakın şu bir tutamak. Şurada göstereyim. Şöyle tutabiliyorsunuz burayı. Bu rafı göstermiştim. Siperliklere bakalım. Aynası olan ama ışığı olmayan kart koyma yeri bulunan bir sürücü tarafı siperlik. Burada ise yine aynısından bir tane daha yer alıyor. Burada da yine hem aynaya hem de kart koyma yerine yer verilmiş. Burada çeşitli uyarılar var. Tavanda ise şöyle aydınlatmalar ve SOS birimi bulunuyor. Ön taraftaki malzeme kalitesi olarak şu ahşap parçayı söylemiştim. Gayet güzel. Diğer taraflar ise beklendiği üzere sert plastik. Sonuçta bu tür araçlardan çok yüksek malzeme kalitesi beklemiyoruz. Evet, aracın sürüşüne geçtim. İsterseniz her zamanki gibi teknik özelliklerle başlayayım. Araçta motoru göstermiştim. 1.3 litrelik TCe adlı turbo benzinli motor var.
4 silindirli 16 supaplı bir motor. EDC adlı 7 ileri çift kavramalı otomatik şanzımana sahip önden çekişli bir araç. Motor 4500 devir dakikada 130 beygir güç ve 1500 devir dakikada 240 Nm tork üretiyor. Aracın maksimum hızı saatte 184 km, 0-100 hızlanma süresi ise 11.6 saniye. Yakıt tüketimini ben ölçüyorum ama fabrika verisi 6.9-7.1 litre bölü 100 km olarak veriliyor. Karbondioksit salımı ise 160 gram bölü kilometre. Gelelim sürüşle ilgili yorumlarıma. Öncelikle oturma pozisyonundan bahsetmek istiyorum. Bahsettiğim gibi kumaş koltukların yan yükseltileri yeterli. Tüm ayarları manuel olarak yapılsa da yükseklik ayarlı bir sürücü koltuğuyla karşı karşıyayız. Ayrıca ön emniyet kemerlerinde de yükseklik ayarı yer alıyor. Direksiyon simidinde de hem yükseklik hem de derinlik ayarı mevcut. Böylece yola hakim bir sürüş gerçekleştirebiliyorsunuz. Sürücü pozisyonu zaten yüksekte çünkü araç yüksek bir araç. Ayrıca camlar tabii ki bu segmentteki araçlardan beklendiği üzere son derece büyük, geniş görüş açıları sunuyor. Buradaki kelebek cam olsun, yan cam olsun son derece ferah ve güvenli bir sürüşe olanak tanıyor. Aynalar da hem çok büyük hem de çift açılı. Daha önce bilgisini verdiğim üzere ayrıca opsiyonel bir paket dahilinde adaptif hız sabitleyiciye ve ölü nokta yani kör nokta uyarı sistemine de sahip olabiliyorsunuz. Kör nokta uyarı sistemi benim test aracımda yok. Ancak çift açılı aynaya sahip olması ölü nokta problemini biraz azaltıyor. Ama tabii ki sol ve sağ tarafı şöyle omuz üstünden kontrol etmekte her zaman sürüş sırasında fayda var. Direksiyon simidi Renault'un binek otomobillerinden alınmış. Ama tabii ki bu tür bir araçtan çok başarılı bir yol tutuş, çok iyi bir performans, çok iyi bir süspansiyon konforu, sessizlik beklememek lazım. Şu an bakın yüzle gidiyorum. Epey bir rüzgar sesi aracın içine giriyor. Bazen o arkadaki demir fileden tıkırtılar gelebiliyor. Emniyet kemerleri bazen ses yapabiliyor. Ben şu an gördüğünüz gibi kimse oturmuyorken bile emniyet kemerleri takılı vaziyette kullanıyorum. Yani bazı tabii ki yalıtım konusunda yüksek süratlerde sizi rahatsız edebilecek sesler gelebiliyor. Ayrıca dediğim gibi daha ziyade yük taşıma amaçlı geliştirilen araçlardan bir tanesi olduğu için süspansiyonu sert. Özellikle arka koltuk sırasında oturanlar hem dik sırtlık nedeniyle hem de sert süspansiyon nedeniyle çok konforlu değiller açıkçası. Ama dediğim gibi sürüş pozisyonu gayet iyi, görüş açıları gayet iyi, direksiyonun yumuşaklığı özellikle şehir içi trafiğinde, manevralarda park manevrası olsun, U dönüşleri olsun rahatlık sağlıyor. Buradaki ekran güzel çalışıyor. Yeri iyi. Ben şu an kapalı konumda kullanıyorum. Keşke navigasyon da olsaydı ama bence gayet başarılı. Önümdeki ekran da şuradaki siperlik sayesinde parlama yapmıyor ve gayet güzel. Her türlü Bilgiyi size orada kolaylıkla sunuyor. Dörtlü flaşör düğmesi bakın kolay kullanımlı, hemen ulaşılabilecek göz önünde bir yerde, böyle aşağılara bir yere konmamış durumda. Şanzımandan bahsedeyim. 7 ileri EDC çift kavramalı otomatik şanzıman var araçta. Önden çekişli bir araç olduğunu belirtmiştim. Şanzımana manuel kumanda da edebiliyorsunuz. Burada herhangi bir kulakçık yok. Ancak şöyle yaptığınızda manuele geçiyor. Şu an M7'deyim. Bakın şöyle yaptığımda 6'ya düştü. 5'e düştü. Motor sesi de tabii ki devir yükseldiği için değişiyor. Yavaşlıyorum, biraz fren yapayım. 4, 3. Bu şekilde viteslere manuel kumanda edebiliyorsunuz. İsterseniz bir 50 ile ikinci viteste basayım. 3'e attım. 4'e attım. Bu şekilde bir hızlanma sergiledi. Dediğim gibi yüksek performans beklenecek araçlar değil bunlar zaten. Ama yine de bir göstermiş oldum sizlere. Tekrar manueli alayım. Bu arada 3 tane sürüş modu olduğundan da bahsetmiştim. Ben az önce standart, yani normal modda yaptım ara hızlanmayı. Çift bölgeli otomatik klima hızlı ve etkin çalışıyor. Ayarladığınız sıcaklığı aracın içini hızlı bir şekilde getiriyor ve buna ben biraz şaşırdım açıkçası, çünkü çok büyük bir hacim var. Hani bu sonuçta bir küçük hatchback değil, B segmenti bir araç değil. Bu hacmi bile son derece hızlı bir şekilde soğutuyor ya da ısıtıyor. Araçta otomatik start stop var. Çekim sırasında kapalıydı. Şimdi ben sürüş sırasında açtım. Bakın bir kırmızıya yaklaştım. Durdum ve motor durdu. Birazdan yeşil yandığında ayağımı frenden çektiğimde kendi kendine çalışacak motor. Gördüğünüz gibi motor hızlı bir şekilde çalıştı. Bu da hem yakıt hem de emisyonda tasarruf sağlıyor. Araç eşya gözü, bardaklık ve USB girişi 12 voltluk giriş gibi şarj soketleri bakımından son derece cömert. Her yeri gösterdim zaten. Tavandan aşağıya, şuradan şuraya ve buraya kadar her yer eşya gözü. İki tane bardaklık var. Bol sayıda 12 voltluk giriş ve USB girişi de araçta yer alıyor. Dediğim gibi opsiyonel olarak kablosuz şarj imkanı veren birimi de satın alabiliyorsunuz. Gelelim fiyatlara. Renault Kangoo Multix Türkiye'de şu an iki motor seçeneğiyle, iki farklı şanzımanla ve iki donanımla satılıyor. Şöyle ki iki donanım var: Tekno ve Iconic. Teknolar sadece manuel şanzımanla satılıyor. Bu benim kullanmakta olduğum üst paket Iconic'lerde ise otomatik şanzıman var. Motorlar ise turbo benzinli ve turbo dizel. Bu benim kullandığım turbo benzinlinin yanı sıra bir de 1.5 litrelik Blue DCI adlı turbo dizel motor var. Bu 1.3 TCe motorda Tekno manuel 1 milyon 465 bin lira fiyata sahip. Bu benim kullandığım Iconic EDC 1 milyon 590 bin lira. Turbo dizellerde ise Tekno manuel 1 milyon 570 bin lira iken Iconic EDC 1 milyon 680 bin lira fiyata sahip. Testin sonunda sizlerle yol bilgisayarı verilerini paylaşmak istiyorum. Bakın 1680 kilometre kullanmışım aracı ve ortalama tüketimim 5.9 litre bölü 100 kilometre. Klima her zaman açıktı. Sürüş modlarından standart yani konfor her zaman seçiliydi. Şanzıman her zaman D konumundaydı. Yaptığım bu toplam 1680 kilometrenin 1300 kilometresi İstanbul-Antalya, Antalya-İstanbul şehirler arası yol, geri kalan İstanbul ve Antalya yoğun şehir içi trafiği. Start stop sistemi de statik çekimler hariç her zaman aktifti. Böylece bir test videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kütahya'dan sevgiler, saygılar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.